Değerli dinleyenler, Safahat'tan okumaya devam ediyoruz. Hani bir tane usul alimi, yahu bir tek, böyle avare düşünceyle yaşanmaz heyhat. Mülteka fıkhınızın namı, usulün mirat, yaşanır zannediyorsan Baba Caferliksin. Nefes ettir çabucak kendine, olsun bitsin. Ölüler dini değil, sen de bilirsin ki bu din. Diri doğmuş, duracak dipdiri durdukça zemin. Niye israf edelim bir sürü iknaiyat? Hoca, madem ki bu din, dini beşer, dini hayat. Beşerin hakka refik olmak için vicdanı, beşeriyetle beraber yürümektir şanı. Yürümez dersen eğer, ruhu gider İslam'ın. O yürür, sen yürümezsen, ne olur encamın? Oflu'nun ilmi de olsaydı o imana göre, şimdi baştan başa tevhid ile dolmuştu küre. O nasıl kalp, o nasıl azm, o nasıl itminan? İşte tevfik-i ilahiye yürekten inanan, işte la havfe aleyhim diye Kur'an-ı Hakim, bu veli zümreyi etmektedir ancak tekrim. Halik'in nâmütenahi adı var, en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkın elinden tutmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken, mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okurmuş. Bu neden? Çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah. Başta iman-ı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat, işte kuzum insanlık. Dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık.
Müslüman hakka zahir olmaya her an mecbur. Sarsılır varlığı, göstermeye başlarsa fütur. Hele zulmün galeyanında bu mecburiyet, daha şiddetli olur başkalarından elbet. Çünkü hak öyle zamanlarda kalır tehlikede. Çaresizdir onu kurtarmaya bakmak sade. Bir adam dursa da bir zalim imamın yüzüne adli emretse, bu zalim de onun hak sözüne, inkiyat eyleyecek yerde tutup kıysa ona, o mücahit yazılır ta şühedanın başına. Hamza'dan sonra gelen şanlı şehit ancak odur. Hak için can verenin payesi elbet bu olur. Hakkı bir zalime ihtar, o ne şahane cihat. En büyüktür dedi Peygamberi Pakize Nihat. Hak zelil oldu mu millette, hükümet de zelil. Hangi ümmette ki müşkildir edilmek tahsil, acizin hakkı kavilerden, o kuvvetlenemez. Ne güzel söz bu. Şumulüyle beraber mucez. Ömer'in hutbesi aklında mı bilmem. Eyyühennâs, ederim taptığım Allah'a kasem, yoktur asla şu cemaatteki hiçbir aciz. Benim indimde sizin olmaya en kadiriniz, bir kavinizde olan hakkını kurtarmam için. Bir kavi kimse de yoktur ki bu ümmette bilin, en zayıf olmaya nezdimde tutup kendinden, acizin hakkını ısrar ile isterken ben. Tabi şimdi bunu pek anlamamış olabiliriz. Galiba okurken ben bile anlamadım. Gelin değerli dinleyenler, sadeleştirilmiş şeklinden bunu bir daha okuyalım ve oradan devam edelim. Ey insanlar! Taptığım Allah'a yemin ederim ki, şu cemaatte hiçbir zaman hiçbir aciz yoktur ki, benim gözümde sizin en güçlünüz olmasın. Bir kuvvetlinizde olan hakkını kurtarmamam için, bu ümmette bir kuvvetli kimse de yoktur ki bilin, benim gözümde en zayıf olmasın, tutup kendinden acizin hakkını ısrar ile isterken ben. Ömer'in işte hocam, çizdiği yol buydu. Fakat sözlerine yaptıkları gerçekten uydu. Sallanan çünkü kılıçlardı. Ne kuyruk ne kavuk. Öyle bir dürüstlük ve cesaret devrinde kolaydır ululuk.
Senin çevreni sarsın ki yığınla sefil, kimi idmanlı edepsiz, kimi eğitimli rezil, kiminin yaratılışı utanma duygusundan uzakta, kimi yükselme yolunda namusunu bir etten kalkan gibi kullanmakta. O kumarbaz, bu hırsız, şunu dersen alkolik, sonra hepsi bozguncu, dal kavuk, dönek. Bu çevrenin bakalım şimdi içinden çıkabil. Ne yaparsın? Ömer olsan yine durumun zor. Doğru adam semtine uğramaz ama ne yazık ki. Bir sürü zararlı adam gece gündüz sanki seni yoldan çıkarmakla görevli. Kulağın hak söze artık sonsuza dek hasret. Kustuğun saçma sözler ya hikmet ya büyük bir nimet. Yutan olmazsa dedin öyle mi? Boşuna merak. Dalkavuklar onu hazmetmeye candan istekli. Herifin burnuna geğirirsin, oh ne güzeldir der. Aksırırsın, vay efendim bu ne akıcı bir ahenk der. Tükürürsün o pis yüze, hak tu diyerek sırıtır, sorma. Samimiyetimiz pek yüksek. İçiyorsan dindar, sarhoş, herkes sana içki sunar. Hala mı içki haram sayılacak? O haram artık sizlere ömür. Irza düşmansan eğer, aileler hep mahrem. Ne büyük vahşet aslında bu kadın erkeğin ayrı oturması. Bir muhalif hava yok. Dinlediğin hep aynı ses. Yüce zatınıza millet de hükümet de feda. Seni tehdit edecek tek şey şahsi çıkarlardır. Nebiyim diye ortaya çıksan, karşında Tanrı gibi tapılan çıkar vardır. Eğer dindarsan şimdi de boy boy tesbih. Dalkavuklar benzetmek gibi olmasın ama bütün insan kesilir. Uzun sarık, cübbe, kavuk, hırka, hep iki yüzlü şeyler. Çevre dıştan görünüşüyle sanki Ömer'in devrine benzer. Kimi oruçlu, kimi namazda, o tabanlar, o yerler. Kul huvallahu ehad sesleriyle inler. Sen bu coşkunluğa istersen inan. Hepsi yalan. O derken kastedilen artık ne tek olan Allah'tır ne de filan.
Çünkü madem yürüyen sadece senin saltanatın, şimdilik heykeli sensin tapılan çıkarların. Kanma ey kukla kılıklı adam, hey sersem. Herifin ağzında Allah'ın samet sıfatı, midesinde yüzlerce put. Sen de bir tekmede buldun mu sonunda yerini? Ne kılıktaysa gelen, hepsi de kimliklerini onunla aynı bir kimliğe döndürürler çabucak. Sana her gün 8-10 defa söverler mutlak. Hani dillerde gezen adın, bir hiç olan şerefin? Evet, senin yerine geçen aptal, bunun ne kadar sağlam olduğunu anlasın. Ah efendim, o ne hayvan, o nasıl eşekti? En çok iyiliğini isteyen biz idik, bizleri bile tepti. Utanma ve edepten söz eder, bu kuruntuları gerçek sanır. Aptal bilmez ki bunların hiçbiri de gerçekte mevcut değildir. Din, vatan, aile, millet, sonsuzluk, vicdan, sonra insan haysiyeti, şeref, şöhret, şan, daha birçok uydurma şeylere adam olmuş esir. Sarımsak beynine etmez ki gerçekler tesir. Böyle anka gibi adı var, kendi yok şeylere kanar. Bu durumda adamın değil sabrı, kendi dahi tükenir. Kız, kadın hepsi evlerde bütün gün mahpus. Bu anlayışa bakın. İşte en kötü ilkellik. Namus. Herifin sofrada şampanyası hala ayran. Hiç değilse 20. yüzyıldan sıkıl artık hayvan. İçelim çok değerli sağlığınıza. Hay hay içeriz. Biz efendim senin uğrunda bu candan geçeriz. İçelim, durmayalım. Afiyet olsun, şerefe. Sonra nöbetleşe uzun boylu, söverler önceki lidere. Liderin yerine geçen diyelim ki şimdi başka bir anlayışta. Dalkavuklar hemen yeni bir maske takarlar da kuşatırlar yine çevresini. Sübhanallah! Bu nasıl bir yaratılış? Bu nasıl yüksek manalar taşıyan bir vicdan? Allah'ın bize bir nimetidir yüce zatınız. Kimsiniz söyleyiniz? Hazreti Musa mısınız? Hele Firavun'un elinden yakamız kurtuldu. Hele yok olmadan önce millet sizi buldu.
Ah efendim, o adam yok mu kızıl kafirdi. Çünkü bir şey tanımaz, her ne desen inkar ederdi. Ne terbiye der, ne utanma der, ne erdem, ne ağırbaşlılık. Leş gibi geğirir ama adeti değil bağış dilemek. Aksırır sonra hiç çekinmeksizin burnumuza. Yutarız, çare yok. Mümkün mü ilişmek domuza? Savurur balgamı ta alnımızın ortasına, tükürürmüş gibi taşlıktaki tükrük tasına. Saçmalık sorsanız Allah, saçmalık peygamber, din, vatan, aile, millet gibi yüksek duygular, ahmak aldatmak için söylenilir şeylermiş. Bu uydurma şeyleri gerçek diye kim dinlermiş? Akıl sahibi o kişiymiş ki, hayatın bütün zevklerinden durmayıp hırsını tatmine edermiş iman. Ahiret düşüncesi yularmış, yakışırmış eşeğe. Hiç inanır mıymış adam böyle beyinsizce şeye? Hele ahlaka sarılmak ne demekmiş hala? Çekilir miymiş efendim gece gündüz bu bela? Zevki doğruymuş adamın, başkası hep yanlışmış. Çok tuhafmış bunu insanlar için anlamayış. Ah efendim, daha söylenmeyecek işler var. Çünkü namusa sataşırdı o azgın canavar. İyi ama niye sarmıştınız etrafını hep? Haklısınız, arz edelim neydi buna sebep?